Merhaba dostlarım, yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bugün size dondan zarar görmüş, soğuk havadan zarar görmüş şu ciğerlerimi nasıl kötü yaprakları temizleyeceğimi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle başlıyorum, alt yaprakları temizliyorum. Şunlara bakın, buz tutmuşlar ki çiçeğimizin büyümesini, gelişimini engellemesinler diye. Mecburen üzülüyorum ama koparmak zorundayım. Şurada bakın arkadaşlar, daha önce temizlemiştim. Bakın. Çok üzüldüm bunlar böyle olunca, seramın içinde üşüdüler arkadaşlar. Toptancıdan yeni gelmiştiler. Fark edemedim. Bir gecede oldular. Sizin de böyle olmuş çiçekleriniz varsa, kökleri sağlamsa atmayın arkadaşlar. Yapraklarını kopardığınız zaman yeniden yeni yaprak vereceklerdir. Şöyle iyice bir temizliyorum alt yapraklarını. Bu yara olan yerlerini su değdirmiyoruz bir süre ki kurusun yaralar arkadaşlar. Mikrop almasın oradan. Şöyle bakın ne güzel yaprak zarar görmüş. Mecburen koparacağım, başka çarem yok. Yapacak bir şeyim yok. Üzülüyorum ama şunu da alacağım arkadaşlar. Evet. İnşallah kendine gelecektir. Kökü sağlamsa tekrar yeniden yaprak verecektir dostlar. Şöyle. Hep iyi güzel çiçeklerimizi göstermeyelim. Zarar görmüş çiçeklerimizi de size göstermek amaçlı bu videoyu çekmeyi düşündüm. İnşallah sizin de işinize yarar. Şu anda arkadaşlar Şubat ayının sonundayız ve daha hava soğuk olur mu? Tekrar bir soğuk hava dalgası gelir mi? Bilemiyorum. O nedenle topraklarına su vermeyeceğim. Bekleyeceğim arkadaşlar. Gidişatına göre bakacağım, havanın durumuna göre. Eğer hava Mart ayında ısınırsa cemreler düşmeye başladı. İlk cemremiz düştü zaten. Ona göre arkadaşlar, şu çok zarar görmüş bu arada. Ona göre su vereceğim. Kuru tutacağım toprağını. İnşallah yeni yapraklar vereceklerdir. Evet.
Şöyle yapıyorum. Bu çok kötü. Bütün yapraklarını almam gerekecek. Şu ortasındaki iki yaprağı bırakacağım mecburen. Fotosentez yapması için. Evet arkadaşlar, bakın takır takır. Şimdi şunu da göstereyim arkadaşlar. Bunun da alt yaprakları zarar gördü. Yine havadan, soğuk havadan şöyle temizliyoruz. Alt yapraklarını dostlarım. Üzerleri iyi, kökü de sağlam. Şuradan yeni yeni bebekler veriyor zaten. Evet, görüntüsü biraz kötü oluyor alt yapraklarını alınca ama çiçeğimizi kaybetmektense bu şekilde yapmayı tercih ediyorum ben. Yine bunun da aynı toprağı şu anda kuru ve su vermiyorum. Bu daha az zarar görmüş. Bunlar arkadaşlar benim seramda olan çiçekler değildi. Bunlar yeni bana toptancıdan gelmişti. Ortam değiştirdiler. Ve o gece hava çok soğudu birden. Ben de fark edemedim. Sabah geldiğimde böyleydiler. Evet arkadaşlar, ne yapalım, olsun. Büyüyeceklerdir tekrar. Şöyle bakın. Bu videomuzda dostlar böyle donmuş çiçeklerimizi nasıl kurtarırız göstermek istedim. Umarım size yardımcı olmuşumdur. İleriki videolarımda arkadaşlar farklı şeyleri de konuşacağız. Eğer kanalıma abone değilseniz, ilk defa ziyaret ediyorsanız kanalıma abone olursanız, yorum bırakırsanız, like yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Yeni bir videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.